Güzel bir haftaydı Berasmus kanalı adına. Buradan destekleyen herkese teşekkürler.
Kurban Bayramı mübarek olsun.
Özellikle videoları sonuna kadar izleyen insanlar. İyi ki varsın. Bu hafta bir çılgınlık yapıp gündeme giriyoruz. Başlığı gördünüz. Bugün konumuz Oscar'lar. Ama gündem dediğime bakmayın. Oscar'ın biraz da geçmişine gireceğiz. Ama çok da değil yani. Ta Roosevelt Otel'deki ilk Oscar'dan bugüne olanlar, giren çıkan kategoriler, ne yaptılar ne ettiler ona biz karışmayacağız. İstiyorsanız o konularla alakalı güzel videolar var. Açıklamaya ekledim, bakabilirsiniz. Oscar ve Oscar'ın dramaları da diyebilirmişim aslında başlığı. Gelin bakalım en iyi filmi kim çeviriyor? Hep beraber öğrenelim. Bu yılki tören güzel miydi? Bol bol şov doluydu. Oscar törenleri canlı bir şov sonuçta. Çıplak mı değil mi anlayamadığım John Cena <laughs> video koysam sıkıntı çıkar mı acaba, neyse. Bol bol Christopher Nolan ve Barbie şarkısı söyleyen Ryan Gosling. Benim aklımda kalanlar bunlar. En azından gördüklerim. Çünkü hepsini izlemek neredeyse imkansız. Gelin bir de ödüllere bakalım. Hak ettikleri yerlere gitmişler mi? En iyi film tabii ki Oppenheimer. Başka ne olacaktı? En iyi erkek oyuncu? Tabii ki Oppenheimer. Başka ne olacaktı? <laughs> Cillian Murphy de olabilir gerçi. En iyi kadın oyuncu Emma Stone. Daha Poor Things izleyemedim. O yüzden pek bir fikrim yok bununla alakalı. Ama Poor Things hakkında ufak da olsa bir konuşuruz muhtemelen izleyince. En iyi yardımcı erkek oyuncu Robert Downey Junior yani R D J. Fena oynuyor adam. Iron Man'ken de çok severdim R D J'yi, Sherlock'ken de. En iyi yönetmen Christopher Nolan. Ben gerçekten Nolan fanıyım galiba. Yaptığı filmler inanılmaz hoşuma gidiyor. Hatta Nolan filmleriyle alakalı bir video ya da bir seri bile gelebilir. Peki bu şahane filmlerden kaç en iyi yönetmen Oscar aldı acaba Nolan? Sıfır mı? Nasıl yani? Oppenheimer Nolan'ın ilk Oscar'ı mı? Peki ya Batman üçlemesi, Interstellar, Inception, Tenet, Prestige, Memento? Nasıl bunların bir tanesi bile en iyi yönetmen alamaz ya? Adam yönetmenlerin Dostoyevski'si resmen. Gerçi daha çok Jules Verne olur yani. Genelde bilim kurgu, bilim kurgu takılıyor Nolan. Çok garip ya. Neyse. Ödüllere devam. En iyi animasyon The Boy and the Heron. Çocuk ve Balıkçıl diye çevirmişler. Daha izlemedim ama Hayao Miyazaki ismini bilenler filmlerin hayrete düşürücü olduğunu da bilir. İkinci Oscar'ını almış ama kendisi anime filmleriyle Oscar alabilen tek insan. Hayal gücü ve sanattaki yeteneği limitsiz neredeyse Miyazaki'nin. Gerçi çok çalışıyor. Başarılı işlerde çok çalışmayı ister tabii doğal olarak. Miyazaki ile alakalı bir video da güzel olabilir açıkçası. En iyi film müziği Oppenheimer'dan Can You Hear the Music tabii ki. Adını muhtemelen doğru okuyamayacağım Ludwig Göransson yapmış. Ama nasıl yapmış adam? İnanılmaz bir işçilik. Sadece adamda da değil olay. Eşi de çok yardımcı olmuş ona. Kendisi bir videoda anlatıyor süreci. Nasıl imkansız dedikleri olayı imkanlı kıldıklarını. O videoyu da açıklamaya koyacağım. Liste böyle devam ediyor. Benim anladıklarım nispeten bunlardı. O yüzden gerisini çok videoya katmadım. Bu yıl şaşırtıcı şekilde mantıklı işler olmuş Oscar'da. Gelin biraz geçmişteki Oscar'lı ve Oscar'sız filmlere bakalım. Ama benim bildiklerim ve izlediklerimden. Benim henüz izleyemediğim Ben Hur, Schindler'ın Listesi, Amadeus, Parazit ve belki gözümden kaçırdığım filmler hakkında konuşamayacağım. Madem öyle günümüzden geçmişe doğru gidelim.
iki bin yirmi üç. Her şey her yerde aynı anda. Güzel bir filmdi. Farklı şeyler denemişlerdi ve başarılı oldular. Film hakkında çok güzel yorumlar çıkmış sonuçta. iki bin on yedi. La La Land. İyidir, hoştur, danslı romantizmli Ryan Gosling'li. Ryan abi de ne güzel kariyer yaptı ya. Valla Blade Runner'lar mı dersiniz, Barbie mi dersiniz, Drive mı dersiniz artık siz bilmiyorum. Adam uçtu gitti. iki bin dört. Lord of the Rings üç. Oscar alan ilk Lord of the Rings filmi. bir ile ikinin nesini beğenmediler acaba? Bu- Bunu da anlayamadım çok. Neyse. iki bin üç. Piyanist. Şaheser deyip geçiyorum. Beni aşar piyaniste laf yapmak. bin dokuz yüz doksan dokuz. Er Ryan. Er Ryan iyi filmdi ama bin dokuz yüz doksan dokuzda güzel birkaç film daha çıkmış. Fight Club, Matrix ve Yeşil Yol gibi. Hepsi nasıl aynı yıla denk gelmiş be? İyisin olsun Er Ryan da bu dörtlü bu dörtlü gibi. Yani buradan senin çıkman zor be. bin dokuz yüz doksan sekiz. Titanic. Yani bu da bir şaheser tabii ki. Gemi, vapur, tekne, denizde giden ne olursa arkadaşlarınızla Titanic yapabilirsiniz beraber. bin dokuz yüz doksan altı. Braveheart. Freedom diye bağıranlar videoyu beğendi bile. Şaheser kategorisine girer Cesur Yürek'te. Ama bir sorun var. Gladiator mu daha iyi bir film, Cesur Yürek mi? Bu soruya bir cevap bulamıyoruz biz arkadaş ortamında. Sizin fikriniz ne? Yorumlara yazın lütfen. bin dokuz yüz doksan beş. Forrest Gump. Forrest Gump iyi koşar ama bin dokuz yüz doksan beş yılında Esaretin Bedeli var be. Film I M D B Top bir. Onu geçtim. Leon bin dokuz yüz doksan beşte aday bile olamamış. Natalie Portman üzgün.
Ersin Üskün.
Ayrıca Pulp Fiction'da bu yıl çıkmış. Bir ölüm grubu daha. Bence Pulp Fiction mizahın doruk noktalarındandır. Ben çok eğlenmiştim izlerken. Ve son olarak bin dokuz yüz yetmiş yedi Rocky. Rocky bu kadar eski miymiş be? Vallahi şaşırdım videoyu hazırlarken. Terslikler göze çarpıyor aslında. Oscar'da dönen saçmalıklar bariz. Ama biz sayalım bakalım <laughs> buradan köye yol alacaklar mı? V for Vendetta, düzen, toplum eleştirisi, Londra patlatmaca falan sıfır Oscar. Demek ki fikirlere Oscar işlemiyormuş. Fight Club sıfır Oscar. Where is my Oscar diyorlar adeta. Gene düzenle derdi olan bir film. <laughs> Matrix aday bile olamamış. <laughs> Defterime gülen yüz koymuşum bunu görünce. Düzen eleştirisi yok aslında Matrix'te. Direkt düzen yok. Bunları geçtim. Lord of the Rings bir ve ikinin en iyi görsel efekt bile alamamış olması. Açın izleyin. Vallahi hala çoğu filmden çok çok iyidir şimdi Lord of the Rings'in görselliği. Yani bu olaylar saçmalığın daniskası değil de ne? Son örneğimiz ise bir yönetmenden. Parazit'in yönetmeni Altın Küre'de ödül aldıktan sonra lütfen film altyazılı diye izlemeden geçmeyin diyor Oscar'ı veren akademi. Ulan Oscar alacak yönetmen bu hale düşürülür mü be? Ödüllere on bin kişinin karar vermesi de seçimlerde gruplaşmaya götürüyor akademi. Ama Oscar'ın politik saçmalıklarına bu videoda yer yok. Bütün bunlar absürt olsa da büyük şov yani para Oscar'da dönüyor. O yüzden stüdyolar bu işe ciddi paralar ayırıyor. Ve günün sonunda Oscar'ın istediği oluyor. Eğer kurguya bir Oscar ödülü verilseydi ödülü Oscar'dan başka kimse alamazdı bence. Büyüyünce iyi bir yönetmen olursam ve Nolan gibi filmler yaparsam asla Oscar alamayacağım galiba bu video yüzünden. Neyse, onu da o zaman düşünürüz. Kendinize iyi bakın.